Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım neler çıkacak kahve falınıza. Dileğinizi tutun, sizden ricam, açıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok yakın, yakın bir arkadaşınız size çok şey gösterecek. Birden fazla gizli, saklı ne varsa biliyor. Bunu size gösterecek. Hem söyleyecek sözlü hem de gözlerinizle gösterecek. Ve çok şaşıracaksınız. Beklenmedik konuşmalar, beklenmedik yüzle ifadeleri göreceksiniz. Çok yakındır, onu söyleyeyim size. Şu an oturduğunuz evin içinde gizli saklı şeyler dönüyor. <coughs> Bunu siz öğreneceksiniz. Bu yıl bitmeden bakın Ağustos ayının sonundayız. 2025'teyiz. Eylül ayına girmemize az kaldı. Bu sırrı öğreniyorsunuz ama çok duygusallaşacaksınız öğrendikten sonra. Size söylemek istememişler. Bu kötü bir şey değil ama hani siz uğraşmayın. Zaten işiniz başınızdan aşkın. O yüzden söylememişler ama biraz böyle keyfiniz kaçacak, sinirleneceksiniz. Hani ben ev sakinlerinden, ev halkından değil miyim de ben adam değil miyim bana söylemiyorsunuz diyeceksiniz. Siz aile içinden daha güçlü bir yapıya sahipsiniz. Yani evde her şeyi siz yönetiyorsunuz. Yani bir şey oldu mu siz öne sürülüyor. Sen yaparsın, sen edersin. Yani sorumluluk sizde. Bu güzel bir şey aslında ama bu sorumluluk biraz sizi yormuş. Bu sorumluluğun biraz daha böyle dağıtılması lazım. Yani ona ver, buna ver, şuna ver. Yani eşit dağıtılması lazım bu sorumluluğun. Hepsi sizde olunca büyük büyük bayağı bir zorlanıyorsunuz. Kendinize bir ödeme planı çıkartacaksınız. Yani siz taksitli bir borca giriyorsunuz. Bir ödeme planı çıkartacaksınız. Bu ödeme planı size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek ve rahatlatacak. Ve en azından maaşımı bir yere bağlayayım. Yoksa bu maaşımı çarçur ediyorum. Oraya gidiyor, buraya gidiyor, bir şey anlamıyorum. En azından bir borca bağlarsam kendimi, en azından borcum harcım da nereye gittiğini öğrenirim diyeceksiniz. Ve dediğim gibi taksitli bir borca gireceksiniz. Sizin yıkılmanızı bekleyen kişiler var. Onları şaşırtacaksınız herkese. Yani sizin yıkılmanızı beklerken onlar yıkılacak. Yani bayağı bir şaşıracak onlar sizde.
Kendinizle alakalı büyük bir karar alacaksınız. Bu karar evet biraz yorucu, zor bir karar olabilir ama en azından bazı şeylerin üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Çok yorulmuş, bunalmışsınız. Bir karar alayım, verdiğim sözü tutayım, gücümü kullanayım, hedeflerimi, planlarımı gerçekleştireyim. Yani kendim için bir şeyler yapacağım, bir şeyler yaratacağım. Yani hayatım daha düzenli, daha temiz olsun istiyorum. Çalışkansınız, azimlisiniz. Böyle bir insansınız ama işte sizi yoranlar oldu mu bunlar elinebiliyor. Öyle söyleyeyim. Sakın ha sakın yormayın kendinizi. Siz hangi konuya elinizi atarsanız o konu kurtulmuyor. O konunun üstesinden geliyorsunuz. Dediğim gibi hangi konuya el atarsanız o konunun dediğim gibi üstesinden ne yapıp ne edip geliyorsunuz siz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, karakteri bozulmuş biri var dibinizde sizin. Bunu fark edeceksiniz. Yani bu kişinin bayağı bir karakteri bozulmuş. Bozukken daha da bir bozulmuş. İyice sinirleneceksiniz. Ve o kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Çünkü çıkartmazsanız siz stres üst üste gelecek, agresifleneceksiniz. Yani değişik bir kişiye sahip olacaksınız. O yüzden çıkartmam lazım diyorsunuz. Bir araba satacaksınız siz arkadaşlar. Sizin mi, ailenizden birinin mi? Bu arabayı size verecekler, siz satacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Başka bir yere yerleşmeyi düşünüyor musunuz? Yani kafanızda böyle bir plan var mı yani? Yani bunu iyi düşüneceksiniz. Yani başka bir yere temelli, geçici, belirli süreliğine geçiş yapabilirsiniz. Yani bazen de işte diyorlar ya, anneannemin lafı vardı, Allah rahmet eylesin. Doğduğun yer değil, doyduğun yer önemli. Yani nerede kazanıyorsan oraya. Bir yerde de böyle takılı kalmamak lazım. Şu an uzaklaşıyorsunuz. O da sizde. Siz de o da burada bir uzaklaşma var. Yani karşı tarafta siz de birbirinizden böyle uzaklaşıyorsunuz. Moraliniz bozuk, keyfiniz kaçık. Bu uzaklaşma, güvensizlik, kıskançlık hepsi üst üste binmiş. <clears throat> Buna bir çözüm bulacaksınız. Yani bulamamışsınız ama bulacaksınız. Bu gitgide sizi ve karşı tarafı bu güvensizlik, bu kıskançlık, bu konuşmalar uzaklaştıracak. Dikkat edin derim.
Burada şeytan gibi bir boynuz görüyorum. Kuru böyle çatal gibi. Köşede de bir adam var. Yani şeytan boynuzlu, çatal kuyruklu bir adam gibi diyeyim yani. Kuyruğu da var sanki. Bu adama dikkat edin. İri yapılı, esmer, böyle 30'lu 40'lı yaşlarında olabilir. Net diyorum, bu adama dikkat edin. Şöyle söyleyeyim. Evin içinde bir yatırım yapacaksınız. Eşya mı, tadilat mı? Sizin kafanızda bayağı bir planlarınız var. Bu planlarınızı siz gerçekleştireceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Siz bir ev ya da bir araba, bir dükkan işiniz olabilir. Bunu şöyle söyleyeyim. Bu yıl bitmeden gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, büyük bir yolunuz var, ışıklı. Önü kocaman ışığı var. <clears throat> O ışıklı yolu kaçırmamam lazım diyorsunuz. O ışıklı yolu kaçırmayacaksınız arkadaşlar. İstediğinize de kavuşacaksınız. Yakınlarınızdan birine bir hayırlı bir bebek haberi gelebilir. Allah doğru zamanda doğru şekilde <clears throat> isteyen herkese nasip etsin. Yeter ki sağlıklı, sıhhatli doğsun. Allah isteyen herkese nasip etsin arkadaşlar. Başınızdan savacak sizi. Yani birinin yanına gideceksiniz destek amaçlı. Ama o kişi sizi böyle başınızdan savacak. Yani sanki seninle konuşmak istemiyorum. <clears throat> İşte bana gelme. İşim var. Böyle geçiştirecek sizi. Hiç beklenmedik biri emresi geçiştirecek arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bazı konuşmalar kulağınıza gelecek. Sakın ha sakın onlara aldırış etmeyin. Bu konuşmalar keyfinizi kaçırabilir, moralinizi bozabilir ama hiç aldırış etmeyin çünkü ağız olan zaten konuşuyor. Bunu söyleyeyim size. Ev ve iş hayatınızda bazı olumsuzluklar var. Bunları siz göndereceksiniz arkadaşlar. Bu olumsuzluklar sizi biraz yormuş, üzmüş ama siz hepsinin üstesinden geleceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Şu an hayatınızdaki kişiyle bir olay yaşayacaksınız. Bu olaydan sonra ipler sizin elinize geçiyor. O olay sayesinde ipleri siz alacaksınız elinize. Hiç beklenmedik bir yerden beklenmedik gelecek yani. Ve şöyle söyleyeyim. Kısa süreliğine bir para gelecek. O para geldiği gibi de geri gidecek. İlaç gibi.
Siz çoğu kişinin elinden çok tutmuşsunuz geçmişte. Hep böyle o kadar çok destek olmuşsunuz ki <coughs> geçmişte birçok kişiye hem de. Ve bunların mükafatını alacaksınız. <coughs> Kendinizden hatta çok ödün vermişsiniz. Kendinize yapmamışsınız, karşı tarafa iyilik yapmışsınız o derece. Ve bunların karşılıksız yapmışsınız ama merak etmeyin, karşılığı size bulacak arkadaşlarım benim. <coughs> Şu an eşinizle aranız bozuk mu? <coughs> Evli çiftler. Eşinizle aranızı düzelteceksiniz. İki tarafta da çok sinirli hali gördüm ben. Bu durumu düzelteceksiniz ama. Tam bittim, ettim, şöyle böyle derken el geliyor size. <coughs> Büyük bir el. Bu el sizin hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek ve sevindirecek büyük bir el gelecek arkadaşlar. Yani sıkıntınıza, imdadınıza yetişecek büyük bir el geliyor. Önümüzdeki 5 ay içerisinde ufak bir alım yapabilirsiniz. Bu alım sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Ufak bir alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Siz büyük bir ölçüde rahatlayacaksınız. Yani o kadar çok, o kadar çok rahatlayacaksınız ki <laughs> çok büyük bir ölçüde rahatlıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Hayat koşullarınızı iki katına çıkartıyorsunuz. Hayat şartlarınızı düzelteceksiniz, iki katına çıkartacaksınız. Bunlar size <coughs> çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, rahatlatacak, çok çok <coughs> iyi gelecek arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Büyük bir rüzgar geliyor size. Sizi böyle arkadaşlar biraz sarsacak ama sizi böyle düşüremeyecek. Yani bir dert gelecek ama <coughs> sizi düşüremeyecek. O dertten kurtulacaksınız. Şu an olumsuzluklar var hayatınızda. Ama bunlar gidecek arkadaşlarım benim. <coughs> Bu olumsuzluklar sizi yormuş, üzmüş ama hepsinden kurtuluyorsunuz dostlarım. İçinizdeki patladı patlayacak arkadaşlar. Tutamadığınız bir şey var. Ben artık bunu saklayamıyorum. Söyleyeceğim, patladım patlayacağım. Bu ailenizden birine söyledi söyleyeceksiniz arkadaşlarım benim.
Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dileğinizin içinde karanlıklar var ama siz bu karanlıkları atacaksınız arkadaşlar. <laughs> Yani dileğinizin içinde öyle bir karanlık, öyle bir karanlık çıkmış ki ama siz bu karanlıkları atacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve dileğiniz için de çok çalışacaksınız. Hazırda bekleyen biri var. Yani bu kabul etse ben hemen evleneceğim diyor sizin için. Yani hazırda bekliyor yani sizi. Çok şaşıracaksınız. Beklenmedik kişi bu uzaktan akrabalarınızdan hazırda bekleyen biri dört gözle sizin kabul etmenizi bekleyecek. Edecek, size teklifi de edecek. Ve dört gözle dediğim gibi sizin gelmenizi bekleyecek hem de arkadaşlar. Buna bayağı böyle bir de şaşıracaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Kendinizi biraz daha böyle bir sıkacaksınız. Böyle maddi manevi sıkacaksınız. Çünkü hedefleriniz var, hayalleriniz var. Bunları yapmam lazım, bunları <clears throat> gerçekleştirmem lazım diyorsunuz ve kendinizi bayağı böyle bir sıkacaksınız arkadaşlar. Ve güzel de olacak. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Ani kazanç elde edeceksiniz. Bir anda böyle para gelecek size. Yani bir anda böyle ani kazanç elde edeceksiniz. Bunlar size çok çok iyi gelecek. <clears throat> Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok güzel ani kazançlar olacak hayatınızda arkadaşlarım benim. Şansınız çok açık. <coughs> Siz sosyal konularda şansınız o kadar açık, o kadar açık ki bunların karşılığını, mükafatını alacaksınız. Yani şansınız da bahtınız da <coughs> çok açık çıkmış yani onu söyleyeyim size. Kafanıza kurduğunuz <coughs> biri var. Böyle kafanızda kuruyorsunuz, kuruyorsunuz. Onu söyleyeyim. O bir de sizi kafanızda kuruyor. Yani siz onu kafanıza kuruyorsunuz ya, o da sizi kafanızda kuruyor ama. Yani onu söyleyeyim, buna bayağı bir şaşıracaksınız. Yani ben tek taraflı biliyordum ama <laughs> meğersem çift taraflı böyle karşılıklıymış diyeceksiniz. Değerlendireceksiniz, size bir iş teklifi geliyor uzaktan ama. Yine de bir düşünün derim. Kestirip atmayın derim.
Hayat şartlarınızı, <coughs> imkanlarınızı daha da bir geliştireceksiniz. Sizin imkanlarınız daha da bir artacak arkadaşlar. Yani kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Dediğim gibi imkanlarınız daha da bir artacak. Geçmişte yarım kalan işinizi tamamlıyorsunuz bu yıl içerisinde. Bu yarım kalmış. Bu yıl bitmeden onu gerçekleştireceksiniz ve <clears throat> yapacaksınız da dostlarım. Şöyle söyleyeyim, elinize <clears throat> yüklü bir para geçecek. Bu para sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak. Elinize yüklü bir para geçebilir arkadaşlar. Buna bayağı bir şaşıracaksınız da yani, onu söyleyeyim size. Lades yapacaksınız. Ailenizden biriyle böyle bir ladese gireceksiniz. Bakalım bunu kim kazanacak arkadaşlar. Bayağı böyle bir de şaşıracaksınız dostlarım. Sosyal çevrenizde sizi kıskanan çok kişiler var. Bunları bir bir hepsini öğreniyorsunuz. Sizi o kadar çok kıskanıyorlar ki çekemiyorlar ama onu söyleyeyim size. Üzerinizdeki ağırlığı, yorgunluğu atıyorsunuz arkadaşlar. Sizin üzerinizde çok büyük bir <clears throat> ağırlık var. <clears throat> Büyük bir de yorgunluk var. Bu yorgunluğu da bu ağırlığı da atıyorsunuz. <clears throat> Dibinizdeki kara kediyi yakalayacaksınız. Dibinizde sizin büyük bir kara kedi var. Siz onu ne yapıp ne edip yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu kara kediyi yakalıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız, keyfinizi de rahatlatacaksınız dostlarım. Aşk hayatınızı, özel hayatınızı toparlıyorsunuz. Dağılmış. <clears throat> Bunu çok güzel bir şekilde toparlayacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Artık yavaş yavaş gülmeye başlıyorsunuz. <coughs> Çok yorulmuş, kırılmışsınız. Yavaş yavaş artık gülmeye, eğlenmeye ve bir şeyleri almaya başlayacaksınız arkadaşlar. Çok az kalmış dostlarım. Yeter ki siz kendinize hakim olun. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.